Bir yanda Ebru Gündeş,
Süper, süper, süper.
diğer yanda Cem Yılmaz.
Daha bir numaranı görmedik Mike. Allah Allah. Hakkını ver arabanın biraz. Bas bas. Al abi levye. Şunla bir olma git. İndir ya. Alırım anahtarını Mike.
Kankalar artık.
Gazı mı var?
Kaynımda var.
Acıktı mı?
Aynı.
Efendime söyleyeyim, uykusu mu var?
Aynı kaynım.
İki yıldızın arkadaşlıklarını pekiştirense çocuk.
Hangi çocuk? Bu. Ben yaptım. E tam yapamamışsın çocuğu.
Ebru Gündeş anneliğin tadını çıkarıyor şimdilerde.
Hakikaten evimizde çok ciddi bir neşe var. Allah ona uzun ömür versin.
Cem Yılmaz ise baba olmayı bekliyor.
Öyle değil mi git? Hop. Benim. Alarm.
Ebru Gündeş Cem Yılmaz'a kulis ziyaretinde
Süper, süper bir geceydi.
altın emzik hediye etti.
Kız mı erkek mi ne olduğunu bilmiyordum. Çünkü daha çok küçük. Bir emzik hediye ettik ama devamı gelecek tabii ki. Bir doğsun bakalım ne olduğunu öğrenelim, devamını alacağız.
Bu film olmamış. Çocuk olmuş mu?
Ya Cem Yılmaz?
Tabii ki çiçek göndermiştim.
Ebru Cem'e bayılıyor.
Olağanüstü bir adam. Bana göre de Türkiye'deki yaptığı iş konusunda bir numara.
Kaynım geldi ona birlikteymiş. Zaten benim kayınpederim de onunla ilişkiye girdiği için ben... Oho! Hani marjinal bizdik? Ne yapıyorsunuz lan siz?
O koyu bir Cem Yılmaz hayranı.
Zekasına, tavrına ve sıcaklığına o kadar hayranım ki yani gittiğiniz zaman o kadar güzel karşılıyor ki.
Şaka bunların hepsi. Para karşılığı yapılan türlü türlü şeyler. Normalde benim mesela sizinle ne işim olur? İyi sıçtık mı? Bari sıvıyım dedim.
Cem Yılmaz'ın doğacak bebeğiyle ilgili dileğine gelince.
Allah ona da onun gibi bir evlat nasip etsin.
<laughs> Baba filmden küfür öğrendim.
Komiklik sırası Ebru'da.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. Sağ olun.
Sahneden seni seviyorum mesajı gönderiyor hayranlarına. Çıkışta telaşlı.
Ay pardon çocuklar.
Kafasını vuruyor. Tam o noktada korumanın kolu var neyse ki. Gidiyor.
Kes yolu kes. Yolu kes, yolu kes.
Dirty bit.